Selam hidayete tabi olanlara. E, dün akşam İsmail Hünerci e, tekrardan aynı konuları ele almış. İşte alimin kanı zehirlidir. Ondan sonra işte dil uzatan ondan sonra zehirinde boğulur, boğulur. İşte kafir müşrik diyen bir Müslümana işte kendisi kafir müşrik olur. Söyledikleri doğru ama kendileri yanlış da. Sıkıntı burada zaten. Ee, söylediği doğru ama hakikatin tamamını ortaya koymaz bunlar. Şimdi buradan İsmail Hünerci'ye sesleniyorum. Kendisi ondan sonra İsmail Ağa'nın e, mübarek efendilerinden olan e, fıkıh alimlerinden. E, mübarek ef- efendileri aynı zamanda onların. Bir ara zaten efendi demişti. Sonradan sildi mildi. Neyse oralara girmeyeyim de. Şimdi kendisi diyor ki ben diyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum. Ashabını seviyorum. Alimleri seviyorum. Müçtehitleri seviyorum diyor. Ve ondan sonra Allah dostlarını seviyorum. Velayet erbaplarını seviyorum diyor. Ondan sonra işte diyor ben müminim, müminim diyor ya ben. Ondan sonra kim bana diyor kafir müşrik derse diyor ben de zırh olduğu için kendisine döner diyor. Şimdi <clears throat> kendisi fıkıh alimi olduğundan e, dur önce bu söylemlerinin karşılığını ortaya koyalım. E, seviyorum diyor ya. Şimdi gerçekten e, Allah ile kulları arasındaki sevginin arasını ayırmış bir Müslüman olması için bir insanın e, belli başlı e, alametleri taşıması gerekiyor. E, şimdi sahabeden örnek vermek istemiyorum bu konuya. Şunu söyleyeceğim. Şimdi gerçekten İsmail Hünerlice sana sesleniyorum. Gerçekten sen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i, ashabını, ondan sonra müçtehitleri, alimleri, Allah dostlarını gerçekten Allah'tan fazla sevmiyorsan, Allah ile kulları arasındaki sevgin arada sınır koyabilmişsen, o sevgiye sınır koyabilmişsen, sen e, İsmailağa cemaatinde bir tane yaşlımız vardı, çıktı. E, Mahmut Efendimiz'i arabayla podyumlara çıkartıyorlardı, gezdiriyorlardı. Bilerek podyum diyorum bu arada. Podyumlara çıkartıp gezdiriyorlardı. Dedi ki birazdan dedi Mahmut Efendi Hazretleri gelecek dedi. Sakın ha dedi sağa sola bakmak caiz değil. Hepiniz dedi rabıta halinde olun. Senin çıkıp bu aleni bir şekilde şirktir demen lazımdı bu duruma. Bunun akabininde cübbeli çıktı. Dedi ki bize hayır namına ne gelirse dedi Mahmut Efendi'den, şer namına ne gelirse nefsimizdendir. Allah da ayette dedi ki size ne hayır gelirse Allah'tandır, ne şer gelirse nefsinizdendir. Senin çıkıp bu elfazı küfürdür. Cübbeli bunu söyledi demene gerek yok. Bu elfazı küfürdür, bunu söyleyen kafirdir, müşriktir demen senin üzerine farzdı. Ama sen bu farzı terk ettin. Yani çünkü açık ayet var. Ee, e, işte Ali İmran suresi yüz seksen yedi, Bakara suresi yüz elli dokuz. Hepsi zaten Maide suresi kırk dördüncü ayetin karşılığı. Allah'ın indirdiği hükmetmeyen, hükmetmeyen, e, hükmetmeyenlerin kafirler olduğunu bildiriyor ya. Onlar Allah'ın indirdiği hükümleri gizleyen ilim ehli. Yani zaten e, kafir olduğunun zaten ayetle sabit de.
Şimdi e, sen fıkıh alimi olduğu için, fıkıh alimi olduğun için sana başka bir yönle e, geleceğim. Şimdi ehl-i sünnetin icması var. E, biliyorsun zaten ehl-i sünnete göre işte belli başlı şeyler e, delildir. İcma da bunlardan biridir. Ehl-i sünnet alimlerin icması var. Sen fıkıh alimi olduğundan sana bunu söylüyorum. Fatih Kalender gibi fıkıh alimisin ya. Çok güzide böyle mübarek bir fıkıh alimisin ya. O yüzden sana bu ilmi düsturla geliyorum. Şimdi ehl-i sünnetin icması şudur. Ee, her iddia sahibi iddia ettiği şeyi ispat etmek ile mükelleftir. İcma budur. Şimdi ben nacizane kendim e, ayetlerden dolayı buna ilave et, de, ilavede bulundum. E, ek yaptım buna. Peki nasıl yaptım? E, bunun izahına geçeceğim de icmanın doğru olduğunu, ondan sonra devamına da e, belli başlı şeylerin eklenmesi gerektiğini ortaya koydum. Şimdi icma şu, ehl-i sünnetin icması. Her iddia sahibi iddia ettiği şeyi ispat etmek ile mükelleftir. Şimdi örnek veriyorum, şeriatta e, şer'i hükümler var. Şimdi e, ben mesela dedim ki falanca kişi zina yaptı. Şahidim yok, şahit getirmem lazım. Şeriat mahkemesi bana ne yapar? Şahidim olmadığı için bana bir ceza uygular değil mi? Bu cezayı uygulaması ne demek? Benim fasık olduğuma hükmetmiş olur. İftira atmış olduğum için fasık olarak görür. Şeriat mahkemesi bana şer'i hüküm uygular. Niye? Şeriatın kuralları bellidir, sınırları bellidir. Benim şahit ile o kişinin e, zina yaptığını ispat etmem gerekirken ben şahitsiz onun zina yaptığını e, hem yayıp hem de ondan şikayetçi olduğumdan dolayı beni fasık olarak görür, bana ceza uygular. Şimdi diğer yönüne gelelim. Yahudiler ve Hristiyanlar dediler ki bundan sonra cennete ancak biz gireceğiz, bizden başkası girmeyecek. Allah da ayet indirdi. Söyle onlara davalarında haklılarsa ölümü istesinler, ölümü de cana minnet bilsinler. Şimdi Yahudiler ve Hristiyanlar cennete sadece biz gireceğiz, e, kurtulacak fırka biziz, fır, kurtulacak topluluk biziz dediler. Bizden sonrakiler de öncekiler de kurtulmayacak. Yani işte nebilere ayırıyorum, onların yanındakileri ayırıyorum, onlar dışındakiler için söylediler. Allah da dedi ki söyle onlara eğer bu iddialarında yani davalarında haklıysalar ölümü istesinler, ispat etsinler. Ölümü de cana, cana minnet bilsinler. Halbuki devamı var. Halbuki onlar hiçbir zaman ölümü isteyemezler, isteyemezler. Çünkü onlar bin sene yaşamak isterler. Yani onlar münafıklar. Şimdi ben de icmaya şunu ekledim. Dedim ki her iddia sahibi iddia ettiği şeyi ispat etmek ile mükelleftir. İspat edemeyen ya münafıktır ya da fasıktır. Nasıl olmuş mu? İcma, icmanın eksik kısmını tamamlayabilmiş miyiz? Yani bu benim aklımla, benim şahsımla alakalı bir durum değil. Kabullendiğim dava gereği bana verilmiş bir anlayış. İşin aslı bu. Neyse. Şimdi şuraya geleceğim. Şimdi sen çıkıp işte e, Bize hayır namına ne gelirse, e, Mahmut Efendi'den bize şer namına ne, ne gelirse e, nefsimizdendir itikadının elfazı küfür olduğunu, ondan sonra bu kişinin kafir olduğunu beyan ettin mi? Sonra işte e, sağ, birazdan Mahmut Efendi Hazretleri gelecek. Sakın ha sağa sola bakmak caiz değil. Ondan sonra rabıta halinde diyen bir kişinin kafir olduğunu açıkladın mı? Çünkü bu lafız e, kişiye nerede farzdır sağa sola bakmak? Yani e, bakmaması nerede farzdır? Namazda sağa sola bakması caiz değildir değil mi? Yani farz ibadetlerdedir bu. Namazda caiz değildir. Cuma'da caiz değildir. Ondan sonra zina olan yere de bakamazsın, o ayrı. Şimdi belli başlı kıstaslar var ama en ön planda olan şey namaz. Sanki e, bir ibadet halindeymişsiniz gibi sağa sola, sağa sola bakmanız caiz değildir fetvası verildi. Bunun akabininde, hatta bundan önce e, bir duyuru yapıldı. Dedi ki falanca zaman falanca yerde Mahmut Efendi Hazretleri olacak. Ezan neyin çağrısı? Yani olay bu kadar açık. Bunun e, e, şirk olduğu açık ortada. Bu kadar delil ortaya koyduk. Nesilzam edin dedik, delil getirin dedik. Hadi delil getiremedin. Çık bari bunların şirk olduğunu söyle. İsim verme. Bunları söyle. Biz de senin gerçekten Allah ve Resulünü sevdiğini kabul edelim. Allah ve kulları arasındaki sevgiye set çektiğini, sınır çizdiğini, sınır çizebildiğini kabullenelim. Yani olay bu kadar açık. Sana dedik ki bunları yapamıyorsun. Hadi anladık. Çık en azından de ki İngiliz Kraliyet düğmesi takanın hükmünü açıkla. Onu da yapamadın. Sana dedik ki senin nezdinde İsmailağa cemaatine de söyledik. İsmailağa cemaatinin nezdinde sana da söylemiş olduk. Dedik ki çıkış noktamızı nesilzam edin. Ondan sonra katli vaciptir diye fetvamızı verin. İlminiz yetmiyorsa, bize göre yetmiyor, size göre de işte e, sapıttığımız için ele alın konuyu. İlminiz yetmiyorsa gelin karşımıza bizimle lanetleşin dedik. Onu da yapamadınız. Yani e, daha ne, ne söyleyeyim bilmiyorum ki. Ortaya bir ton delil koymuşuz. Bir ton e, sizin bozuk itikadınızı ortaya koymuşuz. Yani daha neler neler söylenmesi gerekiyor da. Bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.